Dördüncü tema: Erdemler. Tuhaf bir şaka. Birazdan dinleyeceğiniz bölüm, Dedektif Miss Marple'ın mirasın nerede olduğunu açıkladığı bölümdür.
Fırında ıspanaklı jambon. Büyük bir parça jambon alın, içine yer yer karanfil yerleştirin ve kahverengi şekerle kaplayın. Kısık fırında kızarıncaya kadar pişirin. Püre yapılmış ıspanakla birlikte servis yapın. Peki şimdi bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bana enfes olur gibi geliyor.
Dedi Edward.
Evet, enfes olacağı kuşkusuz. Ama benim sorduğum
Olarak tanımlayabiliriz.
Kızlar vallahi perfect.
E-kitaplar, e-kitap okuyucular, tablet bilgisayarlar, akıllı cep telefonları ve dizüstü bilgisayarlar gibi fiziksel araçlar sayesinde okunabilmektedir.
Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Sen sanki ben
When the imposter is sus.
E-kitap olarak da adlandırılan dijital kitaplar, günlük hayatımızda önemli bir yenilik olarak yerini almaya, öğrenme ortamları.
Asıl sizin bütün bunlar hakkında ne düşündüğünüz?
Edward'ın yüzünde birden bir mutluluk parıltısı belirdi.
Sizce bu gizli bir mesaj olabilir mi? Bir tür şifreli yazı?
Tarifin bulunduğu kağıdı aldı.
Şuraya bak Charmian. Bu kesinlikle olabilir. Aksi takdirde bir yemek tarifini gizli bir çekmeceye saklamanın hiçbir açıklaması olamaz ki.
Kesinlikle.
Diye onayladı Miss Marple.
Bu çok dikkat çekici.
Bunun ne olabileceğini bildiğimi sanıyorum.
Diye atıldı Charmian.
Görünmeyen mürekkep. Hadi ısıtalım onu. Elektrikli ocağı yaksana.
Edward söyleneni yaptı ama sıcaklıkla beliren yazı filan olmadı. Miss Marple hafifçe öksürdü.
<clears throat> Düşünüyorum da sanırım konuyu iyice zorlaştırdığınızın farkındasınız. Bu tarif, nasıl diyeyim, yalnızca dikkat çekmek için bir bahane. Bence asıl önemli olan mektuplar.
Mektuplar mı?
Kesinlikle.
Dedi Miss Marple.
İmza.
Ne var ki Edward onu duymuyordu bile. Heyecanla haykırdı.
Charmian, buraya gel. O haklı. Baksana, zarflar eski, hem de nasıl. Ama mektuplar çok daha sonra yazılmış, yeni.
Kesinlikle.
Dedi Miss Marple.
Yalnızca sözde eskitilmişler. Bahse girerim onları eskiten de Matthew amcanın kendisi.
Doğru.
Dedi Miss Marple.
Yavrularım, sevgili çocuklar, gerçekten de işi bu denli güçleştirmeye hiç gerek yok. Amcanız gerçekten de çok basit, yalın bir adamdı. Yalnızca ufak bir şaka yapmak istemiş, hepsi bu.
İlk kez ikisi de tüm dikkatlerini Miss Marple'a yönelttiler.
Tam olarak ne demek istiyorsunuz Miss Marple?
Diye sordu Charmian.
Demek istediğim yavrum, şu anda paranın avuçlarınızın arasında olduğu.
Charmian donup kaldı.
İmza yavrularım. Bu her şeyi açıklıyor. Tarif yalnızca bir yol gösterme. Tüm karanfilleri ve kahverengi şekeri kırpın ve de kalanları. Gerçekten de geriye kalan ne? Neden jambon ve ıspanak? Anlamı uyumsuzluk. Dolayısıyla asıl önemli olanların mektuplar olduğu açık. Ayrıca amcanızın ölmeden hemen önce yaptığını da yeniden düşünürseniz, parmağıyla gözüne dokunduğunu söylemiştiniz. Neyse, olay açık, görüyorsunuz işte. Bu size aradığınız ipucunu veriyor. Gözünüzü açın diyor.
Charmian sordu.
Çılgın olan biz miyiz yoksa siz misiniz bilemiyorum.
Yavrum, hiç kuşkusuz bir şeyin mutlaka göründüğü anlama gelmeyeceğini ifade eden deyimi duymuşsunuzdur. Yoksa bu deyim son günlerde tamamen değerini yitirdi mi? Açık gözle ve Betty Martin gibi bir deyim duymadınız mı hiç?
Edward yutkundu, gözleri elindeki mektuba kaydı.
Betty Martin.
Elbette Bay Rossiter. Sizin de ifade ettiğiniz gibi böyle biri yoktu. Mektupları yazan amcanızdı ve bunları yazarken de çok eğlenmiş olduğunu tahmin ediyorum. Söylediğiniz gibi zarfların üzerindeki yazı çok daha eski. Aslında o zarfların bu mektuplara ait olması da olanaksız. Her neyse, elinizdeki mektubun üzerindeki posta damgası 1851 yılını gösteriyor.
Miss Marple ara verdi. Sözlerini özellikle vurgulamak istiyordu.
1851. Bu her şeyi açıklıyor, öyle değil mi?
Benim için değil.
Dedi Edward.
Neyse, elbette.
Dedi Miss Marple.
Eğer büyük yeğenim Lionel olmasaydı, benim için de bir şey ifade etmiyor olabilirdi. Kendisi küçük sevimli bir genç ama büyük bir pul koleksiyoncusu. Pullar hakkında her şeyi bilir. Bana ender ve çok değerli pullardan, ayrıca çok değerli yeni bir pulun bulunup açık artırmaya çıktığından da o bahsetmişti. Bu puldan özellikle bahsettiğini çok iyi anımsıyorum. 1851 yılına ait mavi 2 sentlik bir puldan. Sanırım değeri yaklaşık olarak 25 bin dolara yükselmiş. Diğer pulların da ender ve değerli olduklarını tahmin ediyorum. Hiç kuşkusuz amcanız bunları aracılar kanalıyla almış ve dedektif romanlarındaki deyimiyle iz bırakmamak için dikkatli olmuştur.
Edward iç çekti, oturdu ve başını ellerinin arasına aldı.
Ne oldu?
Diye sordu Charmian.
Hiç. Bunu düşünmek bile korkunç ama... Miss Marple, eğer siz olmasaydınız biz bu mektupları centilmenlik gereği ateşe atıp yakmış olabilirdik.
Ah,
Dedi Miss Marple.
bu da şaka yapmaktan hoşlanan bu yaşlı beyefendilerin şakalarının nereye varacağını asla görememelerinin sonucu olabilir.
Agatha Christie, Miss Marple'ın Son Maceraları. Kısaltılmıştır.